Son zamanlarda özellikle hemen hemen birçok kişinin sahte diploması ortaya çıktı. Bu konu hakkında ne
Şimdi bu sahte diplomalarla ön- öncelikle e, hükümetin içinden temizlenmesi gereken bir mevzu bu. Baştaki adamın diploması eğer problemliyse herkesin diploması sorun olur. Ya bunun için önce baştan temizlik şart. Ya öğrenciler zaten kayıyor gidiyor yani ülkeden. Umarım düzelir her şey ya.
Yani söyleyecek bir şey yok zaten, hükümetin her, her şeyi sahte. Yani orijinal olan bir şey yok. Yani öyle şaşıracak bir şey değil. Sadece öğrenci değil, bütün milletin, herkese yani komple yediden yetmişe bütün hükümete yani bir güveni yok. Kesinlikle yani.
Zaten her şeyin sahtesine karşıyız ama maalesef her şey sahte şu anda. Dediğim gibi bu ülkede her şey sahte artık. Yani ben düzeleceğine de inanmıyorum açıkçası. İnşallah kısa bir sürede düzelir. İptal edilir yani. Eğer öyle bir şey varsa mutlaka açığa kavuşturulup iptal edilmesi lazım. Kim olursa olsun hiç fark etmez, iptal edilmesi lazım.